Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağız. Bir tane End şehri diye bir yer var. Onu göstereceğim size. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre. Emre de şu an girme... Emre oyuna katıldı. Ne ara girdin lan?
Ben hızlıyım. Sen bilmiyorsun.
Oğlum bir çıkmıyor ya. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kır direkt.
Emre sen gördün mü?
Tabii ki de unutsun.
Gece görüşü içince ne oluyor bak. İzle Emre. Emre. Emre.
Dur tamam izle.
Bak. Gördün mü?
Oha.
Ya? Ya?
Allah korusun. Allah.
Sen abini tanımamışsın oğlum. Abini tanımamışsın falan diyorum da. Arkadaşlar bir de ben kılıca, yaya falan büyü basacağım. Tabii sadece kılıç ve yay yani. Şuradan siz buraları
Ben sadece izleyeceğim abi.
Ay ben videoyu durduruyorum. Ya da durdurmaya gerek yok. Çünkü video çok kısa olur. Aa Emre de girmiş lan. Emre neredesin lan?
Yukarıdayım.
Aa Emre sen ejderha saldırsana kanka.
Kılıcım yok, bir şeyim yok.
Olsun abi. Olsun abi yani.
Bir de büyüsüz.
Olsun abi. Olsun abisi yani.
Nerede?
Nerede abi söyleyeyim mi? Bak şurada var ya, şurası var ya.
Abi ben şeyleri kırayım.
He?
Ben bunları kırayım.
Aynen abi sen ilk önce onları kır.
Sen halledersin.
Aynen abi ben hallederim. Ben çok şeyim. Güç 5'e alıyoruz.
Bir de kafesin içinde olanlar var ya.
Vuruşa gerek yok. Alev. Su.
Lan kafesin içinde olanlar acaba özel mi?
Yok. Ne gerek?
Yani. Öbürleri böyle o zaman.
Abi şey bu arada şey hani ejderha can alırken patlatırsan ejderhanın canı gidiyor. Onu biliyor musun?
Bilmiyorum abi olamaz.
Ne bileyim. Ne bileyim abi. Abi. Ne bileyim abi. Kılıcımıza bastık. Şimdi bir tane daha yay alacağız.
Sen basana kadar ben hepsini kırdım.
Tamam abi zaten yayla hani büyü basacağım ya daha güçlü olduk o yüzden. Abinden bir şeyler öğrenmemişsin sen ya.
Aa şey yeri kalmadı.
Abinden bir şey öğrenmemişsin falan diyorum da. Ha bak ben şurada bekliyorum. Sen istiyorsan yayla vur. Ben şuradan yayla vuruyorum.
Yok abi ben de
Oo bak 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 vurdum gördün mü?
ben burada bekleyeceğim.
Dal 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 abi dal. Dal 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 dal. Aha kaçtı. Ben abi istiyorsan sen okla, sen de okla vur.
Yok yok. Ben burada kılıçla bekleyeceğim.
Ben.
Dur.
Aa gördün mü vurdum.
Bir kere daha vurdum.
Ulan.
Bir kere daha vurdum. Bir kere daha vurdum.
Ama bırak da bir gelsin, korkuyor.
Abi ben hakikaten hani ok ustasıyım diye diyorum ya. Hakikaten boşuna demiyorum. Bak bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Geldi. Geldi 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 geldi.
Oğlum bu ölmüyor lan. Öl artık. Canı gözüküyor falan ama ölmüyor ya. Abi ben sürekli bu ejderhayı vuruyorum okla ben. Milli okçu muyum acaba? Oha! Oha!
Milli okçumuz Emir.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Milli okçumuz Emir Acay.
Ha geldi. Geldi geldi geldi. Saldır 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 kanka. Abi sen şeyin şey.
Ne derim?
Abi bir de sen hani şu alttaki portala girme. Beni takip et.
Neden?
O alttaki portaldan değil. Alttaki portal.
Biliyorum. Girme. Çık çık çık.
Şuraya girme.
Tamam girmeyeceğim.
Şuraya.
Çok güzel.
XP'leri almaya gerek yok.
Ay ne ben oldum.
Ben yukarı çıkıp bakacağım portallarda. Aa Emre bak. Emre bak. Gördün mü?
Oha.
Gördün mü?
Kanka dur yanına geleceğim.
Abi gel.
Nerede? Dur beni yanına şimdi.
Abi tamam dur bekle. Geliyorum. Geliyorum değil de yani.
Yeni getirdim. Şunda beni.
Abi ya da sen benim yanıma şunu.
Abi.
Benim adım ne? Benim adım Aynen Steve.
Steve. Kimi Steve?
Bak burada.
Geldim.
Arkanda. Arkanda arkanda.
Abi çüş girelim. Girdim.
Ay giremedim mi? Bak.
Neredeyiz oğlum? Nerede?
Oh! Emre gördün mü? Gördün mü?
Görüyorum abi.
Bak yukarıdaki abi ben Emre sen sandıklara bakma. Sen birazcık etrafı gez. Tamam mı?
Hayır ben de bakacağım.
Ama sandıklardaki her şeyi hemen alma.
Kalmayacağım almayacağım. Sen bana söyle. Abi.
Gördüm abi. İstiyorsan öldür onları. Gerekmiyor.
Yani.
İstiyorsan öldür. Abi burada parkur falan var. Ben parkuru hiç yapmadan geçeceğim.
Tamam.
Abi şu parkura bak ya.
Oha.
Ben bir kere bunu yaptım. Aa bak burada sandık var galiba. Sandık mı var? Burada. Aa bak var. İki tane.
Hatta iki tane.
Arkadaşlar şöyle görüyor. Oha bağlan. Oha.
Bağlama laneti.
Oha. Oha oğlum çok çok iyi şeyler var.
Oğlum hem diyor ki almayın hem de kendisi alıyor yani.
Ne?
Manyağa bak.
Hayır abi ben göstermek için ya. Zaten sana sonra abi zaten bu dünyayı öylesine kuruyorum ben.
Sen bak bak.
Aa şimdi bir de şurada var. Şurada da var.
Aynen. Ben arkadaşlar bu arada ben başka yerlere gezeyim. Sadece böyle çubuklar.
Emre de ilk defa görüyor arkadaşlar benim sayemde.
Aynen vallahi ederim.
Bir insan bir teşekkür etmedin ya.
Ay. Lan bu ne?
Artık her dünyada oğlum onlar açık, onlara gel, onları gelene gerek yok ya.
Bu ne? Oğlum başka ada buldum ben.
Tamam abi. Bir şey olmaz.
Ha bu eski end mi?
Ha?
Bu eski end olabilir mi?
Hayır, hayır.
Aynen değil.
Kim söylemiş?
Ya buraya gitmeye ne gerek vardı?
Ha?
Buraya gitmeye ne gerek vardı?
Bilmiyorum kanka.
Oha! Ha tamam.
Başka şeyler de var hem de bu arada.
Başka.
Gemi falan var. Uçan gemi hani hatırlıyor musun?
Kanka sen bana böyle söyle ne bulduysan.
Tamam söyleyeceğim zaten kanka.
Ben de sana söyleyeceğim zaten. Ben şu an başka adaları geziyorum.
Aa hakikaten lan böyle bir arada ararsak daha iyi şeyler buluruz.
Bir şey bulsam ben söyleyeyim böyle.
Aynen.
Sen bu işlerde daha iyisin. Bana kalırsa.
Aynen abi. Hani ballı falan ya bir de. O da var.
Minik artık böyle adalar minikleşmeye başlıyor sanki.
Abi biz her gece görüşürüz. Yani istiyorsan.
Bu bana bir görmek istiyorum.
Emre ben uzansam bir sıkıntı olur mu?
Yok kardeşim ya.
Emre biraz kayalım.
Neden?
İstiyorsan geçmek için süt de içebiliriz. Oğlum bu adacıklar.
Başka
He?
şeyler var. O gemi falan.
He.
Burada onlardan yok.
Var. Biraz araman lazım.
Ben aradım haber
Abi arayacağım abi. Görmek istiyorsan arayacağım.
diyorum ki
Emre yalnız var ya sana bir söyleyeyim mi? Hani bizim girdiğimiz portal var ya. Bunlardan 2-3 tane var.
hani evde şeyin içinde bir tane daha şey.
<laughs> Ne?
Bence çıkabilir yani, niye çıkmasın ki?
Bence çıkmadı.
Olmuş böyle. Şey yerine gidiyor. Böyle kabus yeriyle değil.
Oğlum ne diyorsun ya? Ama hakikaten keşke cennet gibi bir yer geldi.
Aynen abi. Şimdi arkadaş saçma değil bak. Cehennem var, cennet yok.
Aynen.
Cehennem kılıcı var, cennet kılıcı yok.
Net herif.
Tamam, acaba bunun arasına düşersek ne olur?
Düşmek istiyorum. Taşak.
Atladım.
Çok mantıklı değil mi? Aa
Abi şuna bak. Yavlandı mı?
gece görüşü bitti bu arada.
Abi ne yapıyorsun?
Ha.
Bak burada düşüyorsun. Bak. Bak hatta yürüyeyim burada.
Vallahi
Yürüyor. Bak yürüyor.
aa.
Hatta blok koymaya çalışayım.
Koyulmaz mı?
Bir de koyulmuş.
O kadar değil.
Bir de koyuluyormuş. Ne kapak olur.
Kırmayı dene.
Ne kapak olur be.
Kırmayı dene.
Abi koyuluyorsa kırılmıyordur da.
Tamam.
Oha koyuluyor lan.
Bakayım.
Şaka şaka ya. <laughs> Hemen inanıyor ya.
Koyulmuyor mu? Koyulmuyor. Deneyeceğim mi?
Koyulmuyor.
Denedim mi?
Ama oha Enderman düştü.
Ulan ben bana boğuluyorum. Abi Enderman aşağı düşünce ölüyor.
Ha.
Vallahi.
Oğlum çünkü biz game mode'de.
Az önce yanında şey işkence çekerek.
Oğlum game mode'deyiz diye biz ölmüyoruz. Normalde ölünür tabi.
Yani normalde de ölüyoruz.
Arkadaşlar bu arada şampiyon Cemal Can Canseven.
YouTube kanalı.
Evet, Cemal Can Canseven.
Abi adam 1000 abone. 1000 abone. Sadece iki video ile abone olmuş. O kadar. İki videosu var.
400
Abi bir tane videosu var. Böyle abi benim de YouTube kanalım var diye. Şey damla bir şey yapmış.
Oha! Emre bunu gördün mü? Emre! Oha ben bunu da görmedim oğlum, bu farklı.
Oğlum bu ne? Bu çok farklı.
Oğlum bir dakika. Şş, Emre.
Sakin. Abi ben senin yanında ışınlanayım.
Abi dur dur bekle. Tamam. Gel abi gel. Gel abi.
Ben senin yanında dur bir ışınlanayım.
Gel abi gel. Topladı gel. Her yeri görüyor geçiyor.
Ha o şey Kral Şakir'in ha. Lan neredesin?
İnşallah bulduğumuz sandıklar değildir. Oha vallahi vallahi farklı. Oha. Abi.
Öbürüne bak.
Öbürüne bakıyorum. İki tane demir kazma. Ama abi büyüleri de çok iyi ha. Büyüleri de fena.
Ha ya.
Büyüleri de iyi yani.
Ondan sonra savaşırız bak.
<laughs> Ha.
Hani Mark'ta diyor ya. Bak temizlikte kapışırız bak. Evet. Mark reklamı yapan ben. Evet.
Mark abone ol.
Şimdi diyorlarmış, bana söylüyorlarmış. Neden reklam yapıyorsun lan şerefsiz?
Oğlum sevinirler lan aslında.
Oğlum reklam yapıyorum. Neyine sevinecek? Bokumuza yaramıyor ki. Kanka hani sen bu videoları izliyorsun ya.
He.
Bu videoları çekiyorsun ya. Sen bu işten para kazanabiliyorsun.
Biliyorum. Oh, oha oha.
Hani reklam. Hani işte.
Ender sandığı.
Ne? Dı.
Oha büyülere bak oğlum. Oğlum.
Emir bir şey diyeceksin, hani reklam çıkıyor ya biz senin videolarını izlerken. Sen oradan para kazanıyorsun.
Vallahi mı?
Vallahi.
Nereye gidiyor o para?
Bilmiyorum, babana gidiyor olabilir ya da şey yani sen daha küçüksün ya. O yüzden toplanmıyor olabilir böyle. Mesela o 18 yaşına gelince böyle hepsi böyle toplam verilebilir.
Hı hı.
Bu arada sen neredesin?
Ne? O ben bilmiyorum.
Sen neredesin?
Bir sürü yerler var. Ben ne oldu?
Ben senin yanına ışınlanıyorum.
Ben ne olduğumu bile bilmiyorum. Ben ne da.
Ben kimim? Sen kimsin? Ben Ken.
Bak korktum oğlum ya.
Yanına geldim.
<laughs> Korktum Emre.
Oha. Oha.
Ha?
Lan niye öldürüyorsun? Yazık.
Aynen kankası yazıktır ki.
Ben yukarılara çıkıyorum bir de.
Genge, genge.
Kanka bu arada burada Parkur. Klasik parkur. Ha bunlar bak, bunlar klasik parkur.
Arkadaşlar.
Kanka bu arada arkadaşlar bu arada DNA testlerimiz pozitif. O yüzden attım. O yüzden attım.
Aynen abi. Biz pozitifiz arkadaşlar. Biz galiba koronayız. Belki de korona olabiliriz yani.
Arkadaşlar pozitif demek korona. Arkadaşım da akıllı oldu. Bu arada sen neredesin?
Valla bilmiyorum. O kadar büyük bir yer çıktı ki pişman oldum.
Aynen ha. Bulamıyoruz artık birbirimizi.
Lan!
Sadece ışınlanabiliyoruz.
Oğlum ışınlanma artık. Farklı yerlere bak. Niye yanıma ışınlıyorsun mal? Zaten sandık bulsam sana haber veririm mal.
Olsun. Ben de bakacağım. Ben de izledim.
Sen bakma kanka. Sen niye bakmıyorsun? Benim bakmam lazım burada.
Dur bura.
Daha video 13 dakika olmuş ha.
Hiçbir şey yok. Oha.
Ha.
Ben sandım böyle 30 30 30 20 20 20 dakika falan oldu yani.
Abarttın. Abarttın. Aa, yeni sandıklar.
Bak ne var?
Demirse demir zırh.
Hı.
Kapışır mıyız hakikaten? Ha?
Bence kapışırız. Ama abi bana da eşya ver yani.
Tamam.
Ama abi hiç kılıç çıkmıyor.
Ha?
Hiç kılıç çıkmıyor.
Oğlum zaten elimizdeki kılıçla. Çok güçlü olur biliyorum ama. Ben şu an
Sen neredesin?
kendi bir giyebildiğim setimi giyeceğim. Hangisi? Oo. Demir kask daha iyiymiş.
Abi arkanda şey diyeceğim de ben sana bir şey söyleyeyim. Ben kaybettim. Ben o yüzden oynamayacağım.
Ne?
Abi sen çok güçlüsün.
Ne?
Abi sen acayip güçlüsün.
Ha.
Ben de sunucu bağlantısı gitti.
Vallahi.
Bu arada arkadaşlar ben bundan sonra videoyu devam etmeyeceğim.
Niye?
Sadece izleyeceğim.
Niye?
Çünkü tabletimin şarjı acayip. Tabletimin şarjı acayip düştü.
Tabii şarjı tabii.
Bu arada arkadaşlar hani televizyondan ses gelebilir. Çünkü ben televizyonda YouTube izleyeceğim.
Tamam. Drama killa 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 İsmail Joe istika. Arkadaşlar Emre gitti. Arkadaşlar şu an bu arada ben Emre'nin evindeyim. Emre'nin evi arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben sizin ne yaptığınızı bilmiyoruz benim evet. Bugün ne abi? Abi bugün ne abi? Aa, yeni sandık mı? Değilmiş. Evet. Arkadaşlar galiba bu videodan bu kadar mı? Birazcık daha farklı şeyler arayacağım. Sonra
Emur. Patatasın hazır.
valla kokuyor hatta.
Hı.
Kokuyor. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna erelim. Bir tane daha gemi var ama onu aramaya kendim.
Yani onu da başlarız.
Onu da artık siz ararsınız. Zaten buraya gelmeyi gördünüz.
Yani
Görüşürüz. Bay bay.